Balkon görüntümüz. Banyolarımızda kırılmaz cam duşakabinler yapıyoruz. Ankastre lavabolar kullanıyoruz efendim. Diyor 476 bin TL bize borçlanıyor. Ama biz bunu satın almaya kaldığımızda 550 bin lira parayla dairesini satın alabiliriz bugünün şartlarında. Yani 550 bin TL değerindeki bir dairesini 476 bin lira borçlanarak bizden yaklaşık 1 trilyon 300 milyar liralık veya 1,5 milyonluk bir daire sahibi olabiliyorlar.
Arsaya göre gitmiyoruz. Arsa payına göre gitmiyoruz. Daire, oradaki şu anda daire kaç metrekare ise oturduğunuz daireye göre gidiyor. Bir tane de boş parsel var. Bunların hepsini birlikte değerlendiriyoruz. Ancak değerlendirirken de ödeme miktarları çıkarken şöyle, bir binanın olduğu yerde az daire var, başka bir binanın olduğu yerde çok daire var. Biz daire sayısına, arsa payını falan değil, daire sayısına baktığımızda ne kadarsa ona göre hesap ettik. Bura müteahhitler girmediği için biz size yardımcı olmak için para da kazanmıyoruz. Cebimizden de para çıkıyor ama dediğim gibi keşke daha fazla paramız olsa daha büyük alana gelebilsek. 584 ile 476 arası. 439. Yani 440 ile 440 bin lirayla 585 bin lira arası. Sadece bu sarıyla işaretli alan içindeki 8 bina ile alakalı.
Bir yerden başlamak lazım diye başlayalım buradan. Yani mahalleye buradan girelim diye düşündüm. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 10 tane var.
Evet. Bu da mesela diğer 10 tane daire olan başka bir şey. O da 500 bin lira civarında değişiyor.
Biz mutfak dolaplarını, banyo dolaplarını yapıp teslim ediyoruz. Ama vestiyerdir böyle kişiye özel dolapları kendilerine bırakıyoruz. Yani bizim bitirdiğimiz daireler aşağı yukarı bu görüntüde olacak.